Hepinize merhaba yoldaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce size neden 7 aydır video çekemediğimden bahsedeceğim. Öncelikle okulum değişti ve yeni okulum eve biraz uzaktı. Bu yüzden zamanın çoğunu yolda geçiriyorduk ve bu yıl çok yoğun geçti benim için. Sonrasında ise ödevler yorucu ve çoktu. Bu yüzden 7 aydır video çekemiyorum. Fakat bugün size video çekecek zaman bulabildim. Ve bu yaz elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Video beklediğinizi biliyorum. Video çekecek zaman arıyordum ve bugün konuyu da videoyu da bulabildim. Öncelikle videoya başlamadan önce bu videoyu neden çektiğimden bahsedeceğim. Öncelikle bu videoda Yeni Zelanda hakkında birkaç bilgi vereceğim. Bu videoyu çekme nedenim, annem küçükken Sineklerin Tanrısı kitabını okumuş ve bu kitapta Yeni Zelanda ülkesini duymuş. O günden beri Yeni Zelanda'ya gitmeyi çok istiyormuş. Fakat uçak fiyatları malum. Hala gidemedi. Ben de onun için bu videoyu çekmeye başladım. İlk bilgimden başlayalım. Yeni Zelanda'nın %78'ini Avrupalılar oluşturmaktadır. Ve bu Avrupa nüfusu Yeni Zelanda'yı istila etmiştir. Bazı kitaplarda Yeni Zelanda'nın keşfedildiği yazıyor. Fakat Amerika'da Yeni Zelanda'da aslında keşfedilmedi. Zaten insanlar orayı biliyordu ve gittiler. Sadece sonradan teknoloji gelişince Avrupalılar oraları istila ederek keşfetme adı altında oraları sömürgeleştirdiler. İkinci bilgi. Yeni Zelanda anayasal monarşiyle yönetilmektedir. Öncelikle size monarşinin ne olduğunu anlatayım. Monarşi, bir liderin ölene kadar lider olduğu veya hastalanana kadar, sonra liderliğin oğluna geçtiği, babadan oğula geçen yönetim şeklidir. Ama anayasal monarşi, liderin anayasalar çerçevesinde yönetim yapabildiği bir yönetim şeklidir. Fakat mutlak monarşide lider istediği her şeyi yapabilir. Diğer bilgimiz ise Yeni Zelanda eskiden bu kadar değildi. Eskiden Zelandiya adlı bir kıta vardı milyonlarca yıl önce ve o kıtanın büyük bir kısmı sular altında kalınca şu anda bildiğimiz Yeni Zelanda'nın kuzey ve güney kısımları su üstünde kaldı. Ve bu kısımda şu an Yeni Zelanda olarak bildiğimiz ülke.
Diğer bilgimiz ise Yeni Zelanda'nın başkentinde Atatürk heykeli vardır. Bu heykel Türkiye'de olmayıp da yurt dışında olan sayılı Atatürk heykellerinden biridir. Diğer bilgimiz ise, bu önemli bir bilgi. Kadınlara oy kullanma hakkını veren ilk ülke Yeni Zelanda'dır. Diğer bilgimiz de burası bir doğal güzellik. Yeni Zelanda'da Mavi Göl olarak bilinen göl dünyanın en berrak ve en temiz gölüdür. Diğer bilgimiz de Yeni Zelanda'nın ulusal hayvanı kivi. Kivi kuşudur. Fakat kivi kuşunun nesli tükenmek üzere. Yani her an nesli tükenebilir. Öbür dilimizde, yanlışlıkla dilledim. Öbür bilgimizde bu aşırı önemli bir bilgi. Yeni Zelanda işaret dilini resmi dil olarak kabul etmiştir. Yani devlet binalarında, böyle bazı polis merkezlerinde filan işaret dilini bilen birinin olması zorunludur. Ve son bilgimiz, Avustralya'yı biliyorsunuzdur. Yeni Zelanda'nın en yakınında olan ülke ve Avustralya'da bir sürü zehirli hayvan var. Fakat Yeni Zelanda'da neredeyse hiç zehirli hayvan yok ve olan zehirli hayvanlar da insan yaşamını tehdit edecek güçte değil. Ve Yeni Zelanda'da hiçbir yılan türü yok. Videomu dinlediğiniz için teşekkürler. Yakında tekrardan videolar çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.